Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zeliş'in kedilerini tanıtacağız. Çok güzel kedileri, tatlı. Bebeğini alınca bebeklerini kurtarıyor arkadaşlar. Bakın bakın.
Arkadaşlar.
Zeliş bir yere koysana. Arkadaşlar bakın.
Ay, bu çok kötü şeyler yap. <laughs> Çok kötü alıyor. Niye kardeşini öyle atıyorsun?
Evet.
Niye? Atma bir daha.
Kardeşin değil, çocuğunu.
Ay bakar mısınız? Bakar mısınız?
Arkadaşlar bu arada sizden like patlaması istiyoruz.
Bakar mısınız?
Abone patlaması istiyoruz.
Tamam tamam. Kızma.
Neyse kızıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar var ya bunların. Bak şuna. Aa bunu göstereyim size. Bakar mısınız rengine?
Aa, gözleri açılmamış.
Ay göte bak, göte bak, göte bak, göte bak. Çok tatlı arkadaşlar. Ayağı bile kalkamıyor.
Bak bak çocuğunu arayamayınca arkadaşlar saldıracak gene.
Gözleri acaba hangi renk olacak arkadaşlar? Gözleri açıldığında size de çekeceğiz.
İnşallah birisininki mavi olur. Bir tane. Zeliş çık oradan çünkü gelecek bak. Zeliş bir göstersene bebeğini.
Gelmez. Arkadaşlar bu korkuyor. Patini yerim ben senin. Patini patini. Patini yerim.
Ay sen bebek mi doğurdun?
Arkadaşlar yerine koyalım. Annesini özlüyor.
Evet, annesini özlediği için ağlıyor.
Ay bakayım, ay bakayım, ay bakayım.
Çok tatlı.
<laughs> Arkadaşlar çok kolay. Ay, ay, ay. Biz senin yüzüne tekme attı mı yavrum?
İyi.
Senin yüzüne tekme mi attı?
<laughs> Arkadaşlar çok tatlılar.
Ay ay. Ay arkadaşlar arkadaşlar.
Zeliş bırak yoksa elinden alacak.
Arkadaşlar. Bakar mısınız? Uyudu, elimde uyudu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok tatlı. Ay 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 ay. Ay pamuğu kurtar Zeliş, hepsini kurtar, hepsini eziyor.
Ezmiyor. Ah boynu boynu. Boynu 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 boynulara gitti.
Evet.
Boynunu eziyor. Aslında ezmiyor. Karnına giriyorlar.
Evet.
Elif üşüyorlar onlar.
Hmm, doğru.
Arkadaşlar şunu da çıkartayım mı? Wow, wow. Uy, boyuna bak, boyuna, boyuna. Boyuna bak, boyuna.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Like bekliyoruz.
Bekiciklerin
Bir şey dedi ki e, sizden like patlaması bekliyoruz diyor.
abone patlaması.
Abone patlaması istiyoruz diyor bebekler.
Evet.
Sen de de bakayım. Evet benim yavrularım diyorsa like patlaması ve abone patlaması istiyoruz.
Gördünüz mü ne dedi?
Evet. Benim yavrularım her şeyi derse ben onu yapayım. Ben çünkü çok tatlıyım. Çocuklarımın dediklerinin hepsini yaparım. Değil mi çocuklarım?
Ay de bakar mısınız ya?
Evet anne.
Bakar mısınız ya?
Pamuk? Pamuk yok Zeliş. Ha orada orada orada. Bak bak Zeliş. <laughs> Zeliş ama ağlatıyorsun bebekleri ya.
Ya çok ayıp. Çok tatlı. Arkadaşlar gözlere bakar mısınız şunun? Bu pamuk gibi, pamuk gibi tüyleri var. Keşke arkadaşlar siz de yanımda olsanız da e, siz de sevebilseniz.
Evet. Çok pamukçu. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şurası dümdüz değil ya. Elimle geçti dümdüz oldu.
Arkadaşlar istediğiniz gibi renkler var.
Evet.
Burada da bir, bir minak siyah var arkadaşlar bakın.
Beyaz.
Sev onu. Öp, aferin.
Evet arkadaşlar çok tatlı.
Arkadaşlar bakar mısınız, bu en küçüğü, en küçüğü.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
En
Arkadaşlar patilerini yerim.
en küçüğü ama siyah ve beyaz.
Yerim ben.
Zeliş bak alacak, dikkat et, alacak.
Bakalım nasıl alıyor. Öp bakayım tontişini. Öp bakayım tontişini.
Zeliş elindeyken korkuyor. Bırak da alsın ya.
Koyalım.
Üzüldü bak. Ağlıyor onda annesi.
En mini bu arkadaşlar. Siyah olan. Siyah olana ben bayıldım arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar.
En sevdiğim renk siyahtır benim.
Evet.
Hayır. Üşüdü mü senin? Hayır, hayır.
E yatsın Zeliş, üşüyorlar.
Hayır. Canı acıyor, canı. Bir tanesini bastırdı şöyle gördüm.
Nasıl gördün?
Arkadaşlar.
Hepsi kapalı arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsini çıkartayım mı bakalım? Evet.
Hepsini çıkartırsın ama bak beyaz, siyah.
Çık bakalım. İki. Üç. Hayır, hayır.
Bakalım dördünü nasıl alacak? Dördünü de nasıl alacak? Beşini de nasıl alacak?
Hayır, hayır. Lan nasıl oluyor?
Arkadaşlar çok tatlı ya.
Korktu, korktu.
Korktu korktu. Sizin anneniz mi? Bu, bu da hamile. Arkadaşlar yakında beşi de hamile olacak.
Ama büyüyünce tabii. Arkadaşlar çok tatlılar.
Arkadaşlar bunun rengi çok güzel. Bakar mısınız?
Ay. Sevmek istemiyorum.
Hayalimdeki kedi bunlar arkadaşlar.
Benim de.
Hep düşünmüştüm bunları ben. Biliyordum kedi bebek çıkacağını.
Aynen.
Arkadaşlar kuyruğa bakar mısınız? Çekin gözüm.
Ay bebek gözlüm sen, senin kuyruğun var.
<laughs> Arkadaşlar.
Ay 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 annemin memesini emeceğim diye. Kimin memesini emiyor?
Sen kime bakıyorsun?
Arkadaşlar bebeğinin kulağına bakın, bir de şunun kulağına bakın.
Tamam arkadaşlar, korktu bunlar. Yerine koyun.
Evet arkadaşlar, çok tatlılar. Çok tatlılar. Bebek gibiler.
Meme, memeni emsinler, memeni. Ay. Karınca.
Evet. Ne alakalı var karıncalar?
<laughs> Büyüyünce şöyle işecek artık kediler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çok tatlılar.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Kalp gibi, şeker gibiler.
Evet, minik. Minik minik çok minik. Annemizi kadarcık elimin avucu gibi.
Evet.
Ya senin bebeklerin mi oldu ya? Arkadaşlar çok tatlılar ya.
Bak bak bak, bu çok uslu arkadaşlar.
Bak bak. Evet. Sadece annesi
Oo, göbüşüne bakar mısınız arkadaşlar?
o kadar.
Gez hadi gez gez. Hayır sen de hep alıyor bu da.
Gez.
<laughs> Arkadaşlar hep bu alıyor.
O gezemez Zeliş, gözleri yok, gezemez.
<laughs> Çok komik arkadaşlar.
Hani gözleri yakında açılmaya başlayacak ya arkadaşlar. O yüzden.
Bir daha alma bak arkadaşlar görüyor. Tamam tamam özür dilerim. Aferin sana.
Öyle oldu işte. Tamam tamam ya, özür diliyorum dedim ya.
Kız o kız. Kız. Ya ben buna da kıyamıyorum.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzu, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar.
Abone atma, abone patlaması, like patlaması istiyoruz.
Abone ol. Evet arkadaşlar.
Bu kedilerin şerefine yüz bin abone bekliyoruz size. Bay bay.
Arkadaşlar bu